Herkese merhabalar. Etkinlik ve festival kampçılığı videosu ile birlikteyiz. Ailecek hep birlikte gidebileceğimiz, çocuklarımızın da oldukça keyif alabileceği festivaller veya bazı etkinlikler mevcuttur. Fakat temel olarak bu tip festival kampçılığı ile ilgili konuşulması gereken, öğrenilmesi gereken bazı püf noktaları var. Normalde alışık olduğumuz kamp standartından biraz daha farklı bir ortam bizi bekliyor diyebiliriz. Öncelikle festival kampçılığı hakkında bahsedelim. Pek çok festivalin konaklama tarafında bütünleştirilmiş çadır kampçılığı mevcut tabii ki. Yani festivale gidiyorsunuz, birkaç gün boyunca orada olacaksınız. E nerede konaklayacaksınız? Her seferinde evinize gidip gelmeniz mümkün değil. Belki de farklı bir ilde, farklı bir coğrafyadasınız. O zaman çadırınızı oraya kuruyorsunuz ve festival boyunca çadırda kalıyorsunuz. Şimdi festivalin içeriği öncelikle önemli. Yani çocuklarımızla beraber gideceğimiz festivalin içeriğine dikkat etmemiz gerekiyor. Yani kalkıp da bir rock festivaline çok ufak yaştaki çocukları götürecek olursanız biraz daha yorucu geçme ihtimali yüksek bir festival olabilir. Çocukların en çok ilgisini çeken festival tipi olarak ekolojik festivaller. Kısaca ekofest olarak arattığınızda karşınıza çıkacak olan festivalleri bulabilirsiniz. Bunlar daha çok Kaz Dağları bölgesinde veya İzmir çevresinde veya Bolu çevresinde yıl içerisinde belli zamanlarda, belli periyotlarda yapılıyor. Ekolojik festivalin aslında özünde, temelinde ne var? Biraz kısaca bundan bahsedelim. Öncelikle gün içerisinde doğa temalı, ekolojik, permakültür ve benzeri pek çok temayı harmanlayan çocuklarımızla beraber katılabileceğimiz atölyeler mevcut oluyor bu tip festivallerde. Yani gittiğinizde, çadırınızı kurduğunuzda, evet ne var dediğinizde festival programınıza bir bakıyorsunuz. Orada kendi doğal yöntemlerinizle merhem yapmaktan tutun da bir böcek oteli yapmaya kadar veya bir hayvan barınağı yapmaya kadar pek çok doğa temalı atölye size sunuluyor. Bu tip festivallere gittiğiniz zaman sabah uyandığınızda sizi bir sabah yürüyüşüyle karşılayabilir. Döndüğünüzde bir yoganızı yapabilirsiniz. Bir meditasyonla güne devam edebilirsiniz. Kamp mutfağına geçtiğiniz zaman sizi vegan ya da vejetaryen mutfak karşılayabilir. Tabii ki çok alışık olduğunuz bir kültürde ise kendinizin de yemek yapmasına mümkün olan standartlarda festivallerdir bu ekofestler. Her yaşam tarzına uygun olmayabilir tabii ki vegan ya da vejetaryen mutfak tarzı. Benim temel önerim gitmişken bir ekofeste size sunulan yemek kültürünü sonuna kadar özümsemeniz olabilir. Yani onu tecrübe etmenizi de size böyle bir imkan sunulmuşken tecrübe etmenizi önerebilirim. Yani vegan beslenmiyor olabilirsiniz fakat size bu sunulmuşken oradaki sürecinizi bu yönde değerlendirip döndükten sonra da nasıl bir değişim içerisinde olduğunuzu ya da olmadığınızı gözlemleyebilirsiniz. Çocuklarımız tabii temel olarak kampta oldukça eğleniyorlar. Nerede eğleniyorlar? Doğal bir ortamda eğleniyorlar. Bir de bunun üzerine atölye ve sosyal ortamlar eklediğiniz zaman eğlenceyi bir kat daha katlamış oluyorsunuz aslında. Tabii iki bin yirmi bize pandemiyle beraber geldiği için bu sene maalesef Pek çok festivalle birlikte Ekofestler de iptal oldu, yapılmadı. Fakat önceki Ekofestlere eğer bakacak olursanız hangi bölgelerde yapıldığına, yani iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve öncesi Ekofestlere bakarsanız bunlar sonuçta hep farklı farklı doğa ortamlarında, doğa kampları, kamp alanlarında, tabiat parklarında gerçekleştiriliyor. O tabiat parkları her zaman orada. O kampingleri de çoğu zaman her zaman orada. Yani gittiğinizde yüzlerce insanla etkileşime girmemiş olursunuz. Fakat aynı tabiat, aynı doğa sizi bekleyeceği için yine pandemi döneminde de gitmenizde bir sıkıntı olmayacaktır. Özellikle Çanakkale Balıkesir arasında kalan Kaz Dağları çevresinde oldukça fazla tabiat parkı ya da doğal kampingler mevcut gidebileceğiniz. Sizi buralarda ne karşılar? Deniz yoktur. Fakat sizi çok daha iyisi karşılar. Orman içerisinde kayalarla çevrelenmiş çok güzel göletler bulursunuz. Suyu oldukça soğuk fakat sizi dinç bir hale getirecek göletlerde yüzersiniz kamp esnasında. Eğer bir festival zamanında gittiyseniz akşamında da güzel etkinlikler sizi karşılayabilir. Tabii festivalleri yetişkinler tarafındaki en büyük katkısı da çocuklar uyuduktan sonra size kalan özel alanlar oluyor diyebilirim. Yani onları hemen yanı başımızda güvenli ortamda, çadır alanında uyuturken biz de süre gelen festival saatine yetişkinler olarak dahil olabiliyoruz. Onlardan çok da uzaklaşmadan. Onun dışında müzik festivallerinden tutun da motosiklet festivallerine kadar pek çok farklı festival deneyiminizi çocuklarınızla beraber yaşayabilirsiniz. Örneğin biz bir motosiklet festivalinden bir rock festivaline kadar çocuklarımızla götürdüğümüz oldu, olmadı değil. Sonuçta onlar siz nasıl bir yaşam tarzı sürüyorsanız sizin çocuklarınız size adapte olabiliyorlar. Sadece artık yalnız olmadığınızı, eski günlerdeki gibi bir festival ortamında bulunmadığınızı, bir aile olduğunuzu, çocuklarınızın da yanında olduğunuzu unutmamanız gerekiyor. Buna göre hareket etmeniz gerekiyor. Yani gündüz vakti etrafı kurulmuş standlarda onların da eğlenebileceği pek çok etkinlik oluyor. Atölyeler oluyor katılabilecekleri, yarışmalar oluyor. Onlarla birlikte siz de tadını çıkartabilirsiniz. Akşam olduğunda biraz daha özlediğiniz ortamlar ortaya çıkmaya başlayacaktır. Dediğim gibi onlar da uyku saatine geçtiğinde sizler de bir tarafta buna dahil olabilirsiniz. Yani tabii ki sahne önünde çılgınca eğleniyor bulamayabilirsiniz kendinizi. Daha çok çadır kamp alanında sahneyi de görebilen, müziği de duyabilen bir ortamda kamp sandalyenizi açarak gecenizi devam ettirebilirsiniz. Festival ortamlarının en büyük handikapı kamp alanındaki çadır alanlarının birbirine çok yakın olması. Yani normalde çadır aralarının standart medeni ölçüsü altışar metre olmasına rağmen festivallerde çadırlar dip dibe kurulur ki çoğu zaman yürüyecek yol dahi zor bulabilirsiniz. Bu noktada organizatörlerin genel tecrübesizliği diyebileceğim bir nokta var maalesef.
Aileler için olan alanı, kamp alanında aileler için olan alanı aslında ayırmıyorlar. Temel sıkıntı buradan başlıyor. Hemen bir yan çadırınızda sabaha kadar yüksek sesle konuşan insanlar olabiliyor maalesef. Sizler eğer aileler olarak belli bir alanda konumlanmadıysanız ya da organizatörler sizi bu yönde yönlendirmedilerse o zaman geceniz biraz rahatsız geçebiliyor. Çünkü siz de zaten bütün gün çocuğunuzun peşindesiniz. Akşam hasretlik duyduğunuz uyku evresinde sürekli bir sese maruz kalıp uyuyamama ile ilgili sıkıntı yaşayabiliyorsunuz maalesef. E bunu insanlara nazik bir şekilde bile dile getirseniz, e burası festival alanı diye ters cevaplar da almanız maalesef mümkün. E bunu insanlara nazik bir şekilde dile getirseniz de insanlar da oranın bir festival alanı, eğlence alanı olduğunu söyleyerek maalesef çok ortak bir paydada buluşmaya yanaşamayabiliyorlar. E sonuçta geç saate kadar ayakta kalan pek çok kampçı öğlene kadar uyumaya çalışıyor. Yani kamp çadırında uyuyamasa da kendisini bir gölge altına, deniz kenarına, havuz kenarına, göl kenarına atıp uyumaya çalışıyor. Fakat çocuklu ailelerin böyle bir durumu olmadığı için maalesef çocuklar erken saatte uyandığında sizler de uyanmış oluyorsunuz. Dolayısıyla gittiğinizde ya da belki gitmeden de organizatörlere en azından bunu hatırlatabilirseniz ya da bunu sorabilirseniz, yani biz çocuklu aileler olarak geleceğiz. Kamp alanında çocuklu ailelere özel bir alan tahsisi düşünüldü mü? Mümkün mü? Düşünülmediyse bile bu mümkündür. En azından sizin önerinizle siz de bir tecrübe katkısında bulunmuş olabilirsiniz. Emin olun çok rahat edersiniz. En azından biraz daha aynı dili konuştuğunuz, aynı frekansta olduğunuz kampçılarla birlikte konaklama imkanınız olmuş olabilir o zaman. Festivallerde yemek kültürü eğer bir ekofest değilse genelde karma mutfak olarak nitelendirilebilir. Ekofest ise ağırlıklı olarak da başta da belirttiğim gibi vegan ya da vejetaryen mutfakla karşılaşabilirsiniz. Eğer çocuğunuzun hiç olmaz da yemek seçme alışkanlığı varsa, hiç ben görmedim böyle bir çocuk yemek seçen. Genelde her yemeği yerler ama eğer çocuğunuz yemek seçiyorsa biraz daha onu düşünerek belki beslenme videolarımızda bahsettiğimiz gibi onlara özel konserveler hazırlayarak festivale gitmeyi tercih edebilirsiniz. Çünkü festival alanından çıkıp da bir yerde, bir restoran tarzı bir yerde yemek yiyip tekrar festival alanına gelmek de oldukça zul diyebilirim. Şimdi aslında pek çok önerebileceğimiz, önermek istediğimiz festival vardı. Fakat videonun yayın tarihi iki bin yirmi olduğu için ve pandemi maalesef hala devam ettiği için şu anda bu festivallerin hepsi iptal olmuş durumda. Bu yüzden olası önerilerimizi açıklama kısmına aslında yazmayı daha uygun gördük. Video içerisinde değil de açıklama kısmından eğer takip etmek isterseniz Ekofest'lerden ailecek gidebileceğiniz müzik festivallerine kadar ya da motosiklet festivallerine kadar bazı narizane öneri ve tavsiyelerimizi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Pandemi sonrasında da bu listeyi güncellemiş olacağız. Son olarak alışık olduğumuz kamp alanı organizasyonundan farklı olarak festivallerde bizi bekleyebilecek bir handikaptan daha bahsetmek istiyorum. Otopark sorunu. Normalde çoğu kamp alanında aracınız kamp kuracağınız noktaya çok yakın bir lokasyona kadar yanaşır. Hatta çoğu zaman çadırınızı kurarsanız aracınızı sonra dışarı çıkartırsınız. Çünkü çocuklu ailelerde çok daha fazla ekipman olacağını gözetirsek, ne kadar kompakt olsalar dahi aracınızdan mümkün olduğu kadar az bir noktaya taşımak isteyebilirsiniz. Fakat festivallerde Otopark alanı festival alanından oldukça ayrı ve uzak bir noktadadır genel olarak. Dolayısıyla öyle bir düzen kurmanız gerekir ki araç hazırlığında, ki bununla ilgili de aslında bir videomuz mevcut. Araç bagajı nasıl hazırlanır? Seyahat öncesinde bunlara neler dikkat etmek gerekir? Bunları bahsetmiştik. Bunu festivale göre yorumlayabilirsiniz. Yani ilk gittiğinizde hemen uygun gölge ya da ailelere özgü bir alanda çadırınızı kurmak istiyorsanız ilk neye ihtiyacınız var? Çadırınız, yani çadırınızın en altta olmaması gerekiyor o zaman. Hemen üst bir konumda olsun ki otoparka park eder etmez gidip çadırımızı kuralım. Otopark alanı ile kamp alanı arasında bir mesafe olma ihtimalinin yüksek olduğundan bahsetmiştim. Bu noktada da taşıyacağınız ürünleri ona göre gruplamanızı tavsiye edebilirim. Çünkü bir bagaj dolusu ürünü döke saça kamp alanına gitmek daha sonrasında çok daha büyük sıkıntılar yaratabilir. Eğer ki çocuklarınız küçükse bir bebek arabası kullanıyorsanız bebek arabası bu noktada bir hayat kurtarıcı olabiliyor. Çünkü bebek taşımıyor, eşya taşıyor. Çocuğumuzu kucağımıza alarak bütün eşyamızı bebek arabasına altlı üstü doldurmak daha efektif çözümler sunabiliyor. Evet, bitirirken tekrar şunu söyleyebilirim. Müzik festivalinden motosiklet festivaline, Ekofest'e kadar pek çok festivale nasıl ki çocuklarımız olmadan önce keyifle gidiyorsak çocuklarımız olduktan sonra da keyifle gidebileceğimizi unutmayalım. Sadece hep birlikte hareket edeceğimizi bilelim. Onların da ne kadar eğleneceğini göreceksinizdir. Sadece bu bahsettiğim püf noktalarına dikkat etmeniz tavsiyemiz olur. Festival ve etkinlik organizasyonu kampçılığı ile ilgili videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Tekrar görüşmek üzere.